Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. KidsNook'un sevilen tekerlemeleriyle devam ediyoruz. Bugünün hikayesi işte bu sevimli yavru maymunun hikayesi. Biliyor musunuz, yavru maymun artık bezini bırakmak ve tuvalet alışkanlığı kazanmak istiyor. Ne dersiniz? Biz de tekerlememizin sözleri ve hareketleriyle ona destek olalım mı? Önce diyelim ki bir iki bir iki attım bezimi. Bezleri hop diye çöpe atalım. Sonra doğru şimdi tuvaletten içeri. Ona tuvaletini nereye yapması gerektiğini gösterelim hep beraber. Hadi gelin hem tekerlemeyi söyleyip hem de hareketleri yapalım.
Bir iki bir iki attım bezimi, bir iki bir iki attım bezimi. Doğru şimdi tuvaletten içeri, bir iki bir iki attım bezimi. Bir iki bir iki attım bezimi, bir iki bir iki attım bezimi. Doğru şimdi tuvaletten içeri, bir iki bir iki attım bezimi.
İşte böyle. Bundan sonra yavru maymun ne zaman tuvalete gelse tekerlememizi söyleyerek gidiyor tuvalete. Acaba sırada hangi tekerlememiz var merak ediyor musunuz? Eğer bizi izlemeyi seviyorsanız ve videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.